Günaydın. Nasılsın? Selam. Az önce gördüklerin senin de drone ile video çekerken başına geliyor mu? Zannediyorsun ki çok yavaş dönüyorsun, yağ gibi akıyorsun açıların içinde ama eve gelip baktığın zaman böyle duran drone birdenbire şöyle dönmüş. Veya gimbal aşağı yukarı indirip kaldıracaksın. Yine çok yavaş sinematik bir görüntü yakaladığını zannederken bir bakıyorsun ki evde gimbal pat diye aşağıya inmiş, çok hızlı yukarı çıkmış. İşte bunları değiştirebileceğim bir ayar var ki bazı takipçilerim de bu videoyu benden istemişlerdi. Bu basit ayarlarla daha akışkan, daha sinematik görüntüleri nasıl elde edebilirsiniz onu anlatmak istiyorum size. Daha sinematik görüntüleri elde etmek için kumanda üzerinde bazı ayarları değiştirmemiz gerekecek. Bu değiştireceğimiz ayarların drone'daki yansımalarını videoya başlamadan önce size göstermek isterim ki neden bahsettiğimi de daha iyi anlamış olun. Değiştireceğimiz iki tane ayar gimbal ile ilgili. Bu ayarlardan bir tanesi pitch speed, yani gimbal'ın açısını aşağı yukarı indirme hızınız olacak. İkinci ayar pitch smoothness olacak. Yani indirip kaldırırken nasıl durmasını istediğini ayarlayacağız. Şöyle ki şu birdenbire inip böyle pıt diye mi dursun, yoksa tekrar göstereyim. İndirirken biz stick'i bıraktıktan sonra indirdik, şöyle yavaşlayarak bir hareket flu'su yakalayarak mı dursun? Üçüncü bahsedeceğim ayar yaw rotation speed olacak. Yani gimbal'ın kendi ekseni etrafındaki dönme hızını ayarlayacağız sizinle beraber. En son göstereceğim ayar da yaw smoothness olacak. Aynı gimbal pitch smoothness'la olduğu gibi stick'i bıraktığınız zaman birdenbire tık diye mi dursun, yoksa yine bir hareket flu'su yakalayarak yavaşlayarak mı dursun? Bunları size göstermek istedim ki teoride de neyin değiştiğini bilirseniz anlaması çok daha kolay oluyor. Gelin şimdi devam edelim. Drone'umuzu kaldırdık. Kumandamızda sağ üst köşede üç tane beyaz nokta görüyorsunuz. Ona basarak menüleri açabilirsiniz. Menüleri açtıktan sonra kontrole geliyoruz ve kontrole geldikten sonra Advanced Gimbal Settings'i seçiyoruz. Hemen ilk örnekle başlayalım. Pitch Speed ile başlayalım. İnip kalkma hızıydı. Bakın şu anda Pitch Speed saniyede on beş derece inip kalkmaya ayarlı. En yukarıya çekiyorum ve saniyede yüz derece inip kalkmaya ayarlıyorum. Görüntünün ne kadar keskin ve hiçbir şey ifade etmeyecek şekilde saçma sapan inip kalktığını görüyorsunuz. Şimdi bu ayarı en düşüğüne getiriyorum. Saniyede bir derece. Bu da bitmeyen Türk dizileri gibi oluyor. En yüksek açıya kaldırmak için neredeyse iki üç dakikaya ihtiyacınız olacak. Bu da çok saçma bir ayar. Çok saçma bir hız. Gelin bunun idealini göstereyim size. Benim için ideali tabii ki.
Benim kullandığım yaklaşık on dokuz yirmi saniyeler saniyede. Bunu kullandığınız zaman da şöyle bir hız elde ediyorsunuz. Bu beni tatmin eden bir aşağı yukarı iniş kalkış hızı. Siz bunu kendiniz deneyerek kendinize uygun hızı bulabilirsiniz. Şimdi ikinci ayara geçiyorum. Geçtiğim ikinci ayarda gimbal inip kalkarken bıraktığınızda ne kadar hızlı duracağı. Bakın görüyorsunuz, burada bırakır bırakmaz sanki saplanan bıçak gibi tak diye duruyor. Ben bu duruştan çok hoşlanmıyorum. Bu gözün alışık olduğu bir duruş değil. Onun için burada ayarı on beşe çekmişim ki bıraktıktan sonraki o hareket flusunu azıcık hissedebilmeniz lazım. Görüyor musunuz? Bırakır bırakmaz tak diye durmuyor. Biraz daha kaygan bir şekilde duruyor gimbal. Benim kullandığım ayar buydu. Bir sonra geçeceğim ayarda Yaw Rotation Speed, yani kendi etrafındaki dönme hızı. En yüksek hızı aldığım zaman tıpkı pitch speed'de olduğu gibi benim için saçma sapan, hiçbir sinematik değeri olmayan, hatta bakması göze yoran bir görüntü elde ediyor. Benim kendim için ideal bulduğum dönüş hızı çok da yavaş olmamakla beraber otuz beş derece bölü saniyelere yakın bir hız. Tam güç çubuğu çektiğim zaman bana verdiği görüntü şöyle bir görüntü oluyor. Bu görüntü beni gayet memnun eden, tatmin eden bir dönüş hızına sahip. Şimdi son ayardan bahsedelim. O da gimbal'ın kendi ekseni etrafında döndüğü zaman durma hızı. Aynı pitch smoothness'ta olduğu gibi şak diye mi dursun? Yani kendi etrafında dönerken böyle döndürüyorsunuz. Birdenbire mi dursun? Yoksa çubuğu bıraktığınız zaman hafif bir salınım yaparak hareket flusunu yakalayarak mı dursun? Burada da yine dramatik farkı göstermek için yaw smoothness'ı ilk başta en yukarıya çekiyorum. Ve döndürmeye başlıyorum. Gördüğünüz gibi bu hızda döndürdüğüm zaman istediğime yakın bir hareket flusunu alarak durdurabiliyorum. Birdenbire durmuyor. Burası Hayıtbükü bu arada. Eğer sıfırda tutarsanız ne kadar keskin duracağını göstermek için de şu örneği görelim. Bakın görüyor musunuz? Birdenbire sanki çamura saplanmış gibi aslında bugüne kadar alışa geldiğimiz sinematik akışa aykırı bir şekilde duruş oluyor. Bir şeyi betimlemek adına bunu kullanmak isteyebilirsiniz ama genelde kullanmak isteyeceğiniz ayarların biraz daha hareket flusunu yakalayarak durduğu ayarlar olduğuna inanıyorum. Onun için bu örneği de sizinle paylaşmak istedim.
Arkadaşlar ayarlar bu kadar. Bu ayarlara dikkat ettiğiniz takdirde daha akışkan, daha sinematik görüntüler yakalayabilirsiniz. Çok basit ayarlar. Deneyin. Kendi stilinize uygun değerleri kendiniz bulun. Bol bol çekin, bunları değiştirin. Ne hoşunuza gidiyorsa öyle kullanmaya devam edin. Videoyu bitirmeden önce Hayıtbükü'nde size bu video için içerik hazırlarken çektiğim diğer görüntülerden kısa bir klip hazırladım. Final Cut Pro'da yapmaya çalışıyorum. Yaptım diyemiyorum çünkü hala çalışıyorum. O klibi de izlemenizi rica ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmişseniz abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi bay.